Günaydın arkadaşlar. Bana günaydın. Siz ne zaman izleyeceksiniz tabi bilmiyorum. Şu an saat 7'ye 10 geçiyor. Kalktım. Şöyle bir yarım bardak su. Bu zayıflamak için yapılan bir şey değil. Bağışıklık sistemi için. Şöyle bir iyot içiyorum. Bu bayağı zaman kullandım. Bir aydır falan ara verdiğim bir şey açıkçası. Şimdi tekrar başlıyorum. Şimdi bunu içeceğim. Arkasına şöyle bir kupa kaynar su. Onu da söyleyeyim neden içtiğimi kaynar suyu. Bundan daha sonra bahsedeceğim size. Soğuk mizaç olayı var. Mizaçlar denilen bir olay var. Benim vücudum çok fazla soğuduğu için ısıtmak gerekiyor. Bunu da yani bu soğuk, bildiğiniz soğukluk sıcaklık değil. Bunu daha sonra tam olarak açıklarım veya siz araştırabilirsiniz. Mesela bunun içine limon sıkardım ben normalde. Limon da soğuk mizaçlı bir ürün olduğu için limon sıkamıyorum artık. Hava soğuk. Yani sabah sabah anca böyle ışık yüzüme vuruyor. O yüzden böyle eğiliyorum şu an. Yürüyeceğim demiştim. Bacağım çok ağrıyor. Alt baldırım galiba bu et kesiği mi derler. Bayağıdır hareketsiz olduğum için 2 gün önce bir yürüyüş yaptım. Yürüyüş değil de ayakkabı bakmaya gittim. Orada çok fena oldu bacağım ve 2 gündür zor hareket ediyorum ama bugün söz verdim kendime. Şimdi odada, evin içinde, koridorda böyle salona koridora gidip gidip geleceğim. Sözümü tutmam lazım. Bunları içeyim. Sonra yürüyüş yapacağım. Sonra yine görüşürüz. Su içerken de biraz sohbet edelim istedim açıkçası. Umarım seste falan bir sorun çıkmazsa tabii paylaşacağım. Yoksa paylaşmayacağım. Şimdi hareket bizim gibi kilolular için çok kiloluyum bu arada, yani bayağı aldım ben kiloyu. Çok önemli bir şey. Çünkü eklemlerimiz falan da ağrıyor. Şu an benimki o dönemde işte. Bir de fibromiyalji benim koyduğum bir teşhis, yani doktor öyle bir teşhis koymuş değil ama o tarz ağrılarım var sebebi olmayan. Bunları yok etmek için Hafif hafif başlamak lazım tabii ki. Yani odada yürüyerek zayıflanmaz elbette ki ama şu an gerçekten bacağımın ağrısından dolayı yani uzak bir yere gidecek durumda değilim. Bir de yürüyüş hiç gelmiyor o alt bacak ağrısına falan. Evde yani şu an çok hızlı bir şey ama telefon elimde olacak. Kaç adım attığımı görmek istiyorum. Kaç dakika yapacağım onu hesaplayacağım. Onun dışında size bir de şunu söylemek istiyorum. Kilo olayın çok hız vermeye çalışmayın. Yani ben şu an evet meydan okuma dedim, 40 günde 10 kilo dedim ama 40 günde 10 kilo benim gibi biri için çok kolay. Çünkü ben zaten beslenmeyi tamamen bozmuş. Eğer düzgün yapabilirsem, dediğim gibi, hedeflediğim gibi yaparsam zaten ilk hafta neredeyse 3-4 kilo gidecek. Daha önce birçok yöntem denedim. Size biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Hepsini daha sonra geniş olarak açacağım elbette ama böyle hızlı, çok öğünlü, işte ara öğünlü falan filan, bunlar benim yaptığım hatalar bana göre. Ara öğün falan çok yemeye gerek yok. Açlıkta şifanın olduğunu öğrendim bu arada. Hemen şöyle telefonuma bakayım. Şu an mesela işte 11 saat açlık gözüküyor. Açlık nedir? Şunun içine mesela bal koysaydım açlık bozulmuş olacaktı. Şekerli şeylerle bozuluyor. Ayran bozar mesela. Bitki çayları, çay, kahve, su dışında maden suyu falan her şeyi bozuyor. Açlığı bozmadan şu an işte normalde 18-24 saat bile yaptığım oluyor ama bu 16 saatlik olacak. İlk hafta öyle gitsin istiyorum. Sonrası da Allah kerim artık, bakacağız onlara. Onun dışında Karatay diyeti yaptığım oldu. Ahmet Apa diyeti oldu. Ahmet Apa diyeti olarak gezen bir diyet şekli. Ahmet Bey bunu tamamen seviyeler olarak düzenlemiş, ayarlamış. İşin temelinde Nebevi tıp dediğimiz İslami anlamda bu Aydın Salih'in ayarladığı kitabından uyarlanmış olarak Ahmet Bey'in, Ahmet Apa'nın yaptığı diyet Yitik Şifanın izinde diye de bilinir. Onu yaptık geçen sene, işte çok güzel kilolar verdik. Amacım onu yapabilmek, göreceğim. <laughs> Biraz bu alıştırma süreci olsun açıkçası. Çünkü onda yasaklar çok fazla. Şu an çok fazla yasak kaldırabilecek durumda mıyım bilmiyorum açıkçası. Göreceğiz.
Şimdilik böyle. Umarım burada hedeflediğim şey sizlerle etkileşim halinde olarak birbirimizi motive ederek daha güzel şekilde, daha istekli şekilde devam edebilmek. Bilgi paylaşımı olur, motivasyon paylaşımı olur. Bunların ikisi de çok önemli zaten. Kilo vermede her şeyi bilmek yetmiyor. Her şeyi bilmek yetmiş olsaydı ben <laughs> 90 küsur kiloda olmazdım şu an. Yani beslenmeyle ilgili çoğu şeyi bildiğimi biliyorum. Çünkü işin içinde hatalar da var. Ama şu an doğru yolu bulduğumu düşünüyorum. Benim için bir açlık çok önemli etken. Vücut aç kalmalı. Vücudumuzdaki zararlı toksinler ancak açlıkla atılıyor. Bu 6 öğün falan yazan diyetisyenlere o yüzden asla ben kendi adıma gitmek istemiyorum. Çünkü bana bir de şöyle bir olumsuz etkisi var. İnsanın yedikçe yiyesi geliyor. Ben şimdi tutup bir ara öğün yediğim zaman bir saat sonra tekrar canım bir şey istiyor. Ama 11-12 saat bir şey yemediğiniz zaman emin olun bu beynin uyarılmasıyla alakalı, bunu da artık biliyoruz çoğumuz. Bilimsel olarak kanıtlanmış. Siz bir lokma bir şey yediğiniz zaman beyin devamını isteyecek bunun. O yüzden gerçekten açlık tokluktan daha kolay aslında. Yani tamamıyla psikolojik yiyoruz. Bilinçli yesek zaten şişman olmayız. Bunu kesinlikle söylüyorum. Bilinçli yiyenler zayıf kalabilmeyi başaranlardır. Onlar ölçülü yerler. Evet, her şeyden yerler. Sağlıksız beslenirler. Ama onların bir limiti vardır. Limitsiz olanlar, yedikçe yiyenler, beyni uyarıldıkça devamını isteyenler, onlar da genelde obezlikle ömür boyu mücadele edenlerdir. Bu şekil A1 ben. Çoğumuz böyleyizdir bence bu başlığa şu an gelip de bunu izleyecekseniz. Uzun sohbetimizi şu an yapıyoruz. Ben 1 Şubat diye karar verdiğim için böyle apar topar tanıtım yapmadan falan bu videoyu çekmiş oldum ama daha sonra tam olarak ben kimim, neler yaptım, sizin sorularınıza göre, benim mesela Instagram'da sayfam var, oradan aldığım sorulara göre, oradan çok gelen sorular var. Özellikle bu Ahmet Hapa diyeti çok yasaklarla dolu ve zor bir diyet olduğu için onunla ilgili çok soru alıyorum. Birinci hedefim o açıkçası. Onu yapabilmek ve yaparken de sizinle paylaşıp belki sizin de ilginizi çeker, daha çok katılım olur umuduyla. Ona da bir düşüneceğim. Böyle her gün bu videolar, şu an konuştuğuma bakmayın, her gün bu kadar konuşmam elbette ki. Ne yaptığımla ilgili kısa kısa videolar çekeceğim size.
Umarım işinize yarar. Umarım istediğim gibi buradan bir arkadaş grubumuzla hareket ederiz. İyi geleceğini düşünüyorum size de bana da. Umarım öyle olur. Şimdi ben yürüyeyim, suyum bitmek üzere. Burada da orijinal sesi kapatıp seslendirme yapmak <laughs> zorundayım. Çünkü zaten konuşurken bile bir solunum zorluğum var fark ettiğiniz üzere. Karanlıktan dolayı özür diliyorum. Sabahın 7'si. Salonda lambayı yakmışım, koridorda yanmıyor. Böyle salonla koridor arasına gittim geldim. Toplam 2000 adım yapabildim. Sol bacağım ağrıyordu, sağ da ağrımaya başladı. Umarım dayanabildiğim kadar gideceğim. Üstüne gitmeye karar verdim inşallah. Böyle git git gel yaptım. 15 dakika sürdü. 2000 adım falan yaptı. 10.000 olmasa da akşama kadar 6000'i bulsun istiyorum.
Yemek bile yapmam bence. Anamla yengem yapsın, ben yerim.
Evet arkadaşlar, ben kahvaltı hazırlığına başladım. 15 saat oldu. Şöyle rendelenmiş patatesim var. Bunu güzelce avucumda sıktırıyorum. Sulu olursa pişmez, hamur gibi olur. Patatesli omlet yani tüketebiliriz. Ben bir sakınca görmüyorum. Ahmet Apay yaparken ondan daha sonra bahsedeceğim biliyorsunuz. Pişmiş havuç ve pişmiş patates kullanılmıyor. Bunlar yasak. Ama bunun dışında siz normal bir diyet yapıyorsanız kontrollü olarak bunları tüketmenizde hiçbir sakınca yok diye düşünüyorum. Ben yiyorum en azından az bir şekilde. Evet, böyle patatesleri suyunu sıkıp aldık tabağa.
İşim <laughs> uzun sürüyor. El yıkama, kuraklama durumları. Şimdi buna yumurta kırıyorum. Biz bunu iki kişi yiyeceğiz. Yani bir buçuk bir buçuk olabilir. Çünkü Ayşe omleti çok seviyor. Bunu benim kadar tüketecektir eminim ki. Sonra kızım bana dolaptan bizim baharatı versene.
Tamam.
Tuzumuzu koyuyoruz. Bizim baharat dediğimi açıklayayım ben size. Özellikle bu yumurta türü şeylerde çok güzel gidiyor. Ayşe çok seviyor. Baharatım şu. İçerisinde zencefil, zerdeçal, kimyon ve karabiber var. En sağlıklı baharatlar bence bunlar. Böyle bir karışım hazırladım ve tüm kahvaltılıklarımızda kullanıyoruz neredeyse. Kızım çatal alayım ben. Büyük bir çatal ver bana. Ayşe'ye de gelme dedim ama iyi oldu geldi. Yardım ediyor şu an. Şöyle bir karışımımız oldu. Bunu güzelce baharat her yerine iyice sinecek şekilde karıştırıyorum. Evet. Şöyle yağımızı gezdirdik. Gezdirmiş numarası yapmayayım değil mi? <laughs> Daha önce gezdirdim, unuttum. Tavamızı güzelce şöyle yağını yaydırıyorum ki evet, bunu normal soğuk soğuk ısındığı zaman çabuk pişiyor birdenbire. Ben soğuk döküyorum o yüzden. Yani bunların hepsi bilinçli yapılan şeyler. Soğuk dökmek daha iyi. Bunu böyle şimdi ocağa koyacağım. Üzerini kapatacağım. Altını kısacağım. İçini çeke çeke pişmesi lazım iyice. Patatesler çiğ kalırsa güzel olmuyor. Biz sevmiyoruz. Bayağı uzun sürüyor. Yani daha ben 12'de kahvaltı yapacağım. Şimdiden hazırlığa başladım. Bu yarım saat sürer herhalde. Sonra tekrar gösteririm size. Evet, omlet olurken ben bir yandan şöyle hazırlıkları yapayım. Şükürler olsun Ayşe bu konuda yani bu sebzeleri falan seviyor. Yazın domates salatalık tabağımızdan eksik olmaz. Eğer sağlıklı besleniyorsak tabii ki. Hep böyleyiz desek olmaz. Böyle olsak kilo almayız değil mi? Şöyle pancara bayılıyor. Biz bunu rendeleyip narla falan salatasını yapıyoruz elbette ama şu an hiç niyeyse yapmak istemedim. Zaman mı yok bilemedim ama tembellik herhalde, tembellik diyebiliriz. Zaman zaman açılırım ben yavaşça. Yavaşça.
Çiğ sebzeyi sabah işte aç karnına tüketmeyin diyorlar. Akşam da tüketmeyin diyorlar. Ben bunu ne zaman tüketeceğim? Çok faydalı ama öğlene diyorlar. Öğlende öğünüm yok benim. Öğlen yemiyorum. O yüzden sabaha uygun buluyorum açıkçası. Midemde özel bir rahatsızlık yapmıyor. Bugün şunu öğrendim. Ayşegül Çoruhlu'nun sayfasında çok fazla çiğnemek. Tabağına mesela diyelim istersen 500 bin kaloriye eşit al sen aynı kişiyle. Farkında mısınız? Biz kilolarını özel yaptığı, şişmanların yaptığı hata, çok hızlı yiyoruz, hızlı çiğniyoruz. 5 dakikada önümüzdeki tabak yok oluyor. Yavaş çiğnemenin çok çok önemli olduğunu anlatıyor. O kadar güzel anlatmış ki inşallah bundan sonra yiyeceğimi düşünüyorum. Çünkü şimdi aynı miktarda alsak bile o vücudumuza aldığımız işte birim zamanda diyor mesela diyelim 5 dakikada vücuduna aldığın şeker miktarı. Şu peyniri şöyle kendime koyuyorum ben. Şöyle değiştireyim hatta bu Ayşe'nin tabağı olsun. Evet. Birim zamanda vücuda giren glikoz miktarı fazla olduğu zaman tamamıyla direkt yağa dönüşüyormuş. Direkt. O yüzden ağır ağır bunu vücuduna alırsan aynı kalori fakat kilo yapmıyor. Kilo yapmasındaki en önemli etken buymuş. Bu bizim kendi zeytinimiz. Kendimiz yapıyoruz. Yeşil kırma zeytin. Çizmeyi biz pek şey yapmadık ya, sevemedik. Sayıyı bozmuyoruz. Kızım da ben de 7 tane zeytin yiyoruz genelde. Yani aslına baktığınız zaman normal yemeğimiz bizim hiç sağlıksız değil. Biz böyle hamur işleri falan çok fazla tüketen bir aile değiliz. Çocuklarımız da genelde bize uygun. İşte yeğenlerim değil ama kızım için söyleyebilirim. Zeytini, işte bu sebzeleri çok sever. Benim yaptığım sebze yemeklerini çok sever. Yani benim diyet yemeği diye yaptığım her şeye Ayşe bayılır aslında. Ama diğer türlü anneannesinin yaptığı yemeklere de bayılıyor Ayşe. Hamur işlerine de, pasta, börek, çörek bunları da çok seviyoruz ailece. İşte onları yemediğimiz dönemde sorun yok aslında. Bir yandan malzemelerimi toparlayayım. Onları yemiyorsak gayet sağlıklı beslenebiliyoruz. Yani bizim yemek kültürümüz bozuk değil. Biz yemekten sonra pasta, işte tatlı bu tür şeylerle kilo alıyoruz. Kızım da öyle. Yani çok zayıf bir kız değil. Şükürler olsun biraz boyatlı bu dönemde, o tıknazlığı kalmadı ama iri bir çocuk. Artık genç kız olacak yavaş yavaş. Biraz dikkat etsin istiyorum. Özellikle sağlığı için, damar sağlığı, kalp sağlığı. İnşallah ben de düzgün beslenmeme dönersem Ayşe için de çok iyi olacağını düşünüyorum bunun. Omletim pişiyor hala. <laughs> O pişecek, devam. Sonra onu göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar, yumurtam yarım saat falan sürdü. Normalinde küçük parçayı şunu Ayşe'ye vermem lazımdı ama bu defa öyle yapmıyorum. Büyük parçayı Ayşe'ye vereceğim çünkü ben diyete girdim. Şöyle.
Tabağım bu. Evet, bizim kahvaltımız hazır. Şöyle, bu benim tabağım. Yani Ayşem de aşağı yukarı aynı tabağı yiyor. Şu gördüğünüz bardak altlıklarını Ayşe kendisi yaptı. Göstermek istiyorum. Şu romantik sofrayı Ayşe hazırladı ve bunu sık sık yapar. Video ile falan <laughs> alakası yok yani bunun şu an. Bu bildiğiniz mutfağın içine serilen naylonlar var ya, kaplamalar. Onun içinden kesti böyle, oydu, çıkardı bu dantel gibi kısımları ve şuraları da boyadı. Çok güzel olmamış mı sizce? Ben bayıldım vallahi, bilmiyorum. Bugün ilk gün, şu an hiç acıkmadım. Yani dediğim gibi açlık yaşadıkça, yani uzadıkça acıkmıyorsunuz, onu söyleyeyim. Ben mesela şu an geçmiş bile 16 saat 15 dakika olmuş. Durdurmam lazım. Bu uygulamayı da size tanıtacağım daha sonraki videoda. Açlık süresini tutan, hatta bilgilendirme yapan uygulama. Öyle. Bunu da böyle doğruyoruz ki şey olsun. Kesmesi zor olabiliyor çatalla sofrada. Gayet iyi pişmiş. Biraz daha ince yayabilirsiniz büyük tavaya. Hadi bize afiyet olsun.
Getirin tabak yiyin, ben karışmam, ben aç.
Evet arkadaşlar, madem tüm günü paylaşıyorum. Şu an yağmur yağıyor. Şöyle size turunçları nasıl topladığımı göstereyim. Bu top şey yapan, düşen turunçlar giderleri tıkıyor. Giderleri tıkayınca da maalesef ev su alıyor. Zaten su alıyor iyice. Şu şekilde turunç ağacımdan turunç toplayacağım. Dışarıda yağmur yağdığı için şu an aceleyle kapattım. Sonra sizin belki turuncun ne olduğunu bilmeyenler vardır diye çekmek istedim. Şöyle turunç içi bol çekirdekli narenciye ürünlerinden biri. Hani bizim şu Adana caddelerinde her yerde olan üründen. Limonun yeri ayrı tabii. Limon sıktığımız yerler de oluyor ama mesela bu pırasaya ve salataya çok yakışıyor.
Ve Ayşe bunun limonatasını çok seviyor. İşte suyun içerisine biraz şeker, bal ve pekmezle tatlandırabilirsiniz tabii ki, daha iyi olur. Biraz da iki tane mesela turunç sıktığımızda gayet böyle yarım litrelik falan, 1 litreye yakın limonata çıkıyor. <laughs> Limonata denmez gerçi, limondan yapılmıyor, turunçtan yapılıyor ama çok lezzetli oluyor. Yazın Ramazan'da falan mesela biz buzluğa atıyoruz sularını. Onlarla tekrar limonata yapıyoruz. Böyle. Madem günümü paylaşıyorum, turunçlarımı da size göstereyim istedim.